Bir babanın ve oğlunun hikayesi. Adam bütün hafta işte çok yorulmuş. Hafta sonu iyice dinlenirim diye düşünüyordu. Pazar sabahı kalktığında eşi güzel bir kahvaltı hazırlamıştı. Gazetesini aldı. Keyif içinde bütün gün dinlenip evde oturacağını düşünürken oğlu koşarak geldi. "Baba, sinemaya ne zaman gideceğiz?" Baba oğluna sinemaya götüreceğine daha önceden söz vermişti. Ama tamamen unutmuştu. Dışarıya çıkmak istemediğinden nasıl bir bahane uydursam diye düşündü. Sonra gazetedeki dünya haritası gözüne ilişti. Dünya haritasını küçük parçalara ayırıp yapboz haline getirdi. Oğluna dedi ki, "Bu haritayı eski haline getir. Ondan sonra seni sinemaya götüreceğim. Nasılsa en iyi coğrafya öğretmeni bile bu haritayı akşama kadar düzenleyemez. Akşama kadar rahatım" diye düşündü. Düşündü ki 10 dakika geçtikten sonra oğlu babasının yanına koşarak geldi. "Baba, haritayı düzelttim. Hadi sinemaya gidelim." Adam önce inanamadı ve haritayı göstert bakalım dedi. Hayretler içinde ve bunu nasıl yaptığını sordu. Oğlunun cevabı ise, "Bana verdiğin haritanın arkasında bir insan vardı. İnsanı düzelttiğimde dünya kendiliğinden düzeldi" dedi.